Bir şey yok. Son bir daha mı sarılsaydık biz?
Saçmalama. Yasak bölge.
Kim eşi?
Şirindir herhalde. Başka kim olacak?
Te.
Neti?
Yani şimdi yukarıda yer yoksa gel. Benim odada kal diyecektim de.
Hı, saçmalama.
Yani odada kal derken aynı yatakta değil. Ben yerde yatarım. Sen yatakta yatarsın. Nefesini duymak yeter bana.
Yeter mi gerçekten?
Yetmez mi?
Yeter mi?
Yetmez mi kızım?
Baba nefes sesini duydum. Sen yukarı çık. Ben mutfağa gidiyorum. Vallahi hocam tebrikler. Sayenizde bir ameliyatın üstesinden geldik. Teşekkür ederim.
Aa, asıl ben teşekkür ederim. Sen olduğun için benim başım yine belada. Sayende bir mafya babasını ameliyat ettim ben.
Ya Allah Allah, iki güzel bir şey söyledik. Car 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 car. Ne güzel kurtardık işte adamı. Bak mis gibi. Ha.
Haydi bakalım.
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda bakın.
Yolunda, yolunda hiçbir sorun yok.
Turp gibi.
Ee, şimdi şöyle özetleyebilirim ben bu durumu.
Necmi baba lütfen. Bir, bir, iki.
Genelde bu tarz operasyonlarda birden fazla komplikasyon görülür fakat... Yani şimdi bizim de <laughs> bu konuda bir takım katkılarımız var fakat... E, Necmi Baba'nın e, iradesi bu durum ortadan kalktı. Tabii ki bizim de gayet başarılı geçti operasyon. Hiçbir e, sorun yaşanmadı yani... Tabii bu, bu, kısaca böyle geçti yani. Gayet başarılı.
Evet, e, çok çok başarılı bir operasyon oldu. Şimdi şöyle bir saniye hocam. Ben bütün ilaçları takviyesini yaptım seruma. Ama takdir edersiniz ki açık yara. Dolayısıyla e, hastamızın antibiyotik kullanması gerekiyor.
Uzat, birazdan kalbi durabilir. Gidelim artık.
İğne iğne yapmamız gerekiyor. on iki saatte bir yapmanız gerekiyor.
Hocam bölüyorum, kusura bakmayın ama bizim yetişmemiz gereken bir hastamız daha var. Hatırlatmak isterim.
Evet, evet hocam buyurun. Ee, şey dediğim gibi iğneleri sakın unutmayın. Bir de bütün her şeyi yaptık biz, hiçbir komplikasyon yok.
Buyurun hocam.
Teşekkürler.
Yani bu durumu şöyle özetleyebilirim. Necmi Baba gerçek bir savaşçı. Böylesini görmedim.
on iki saatte bir. Şimdiden on iki saat hesap.
Teşekkürler Şirin Hanım. Paranız ve cep telefonunuz burada. Bu olanlar aramızda kalırsa iyi olur. E tabi sizin açınızdan.
Hangi olanlar?
<laughs> O şeyden.
Aferin, akıllı insanlarsınız.
Baba?
Necmi Baba bizim her şeyimizdir. Sizler onu yaşattınız ya, Allah da sizin ömrünüze ömür versin.
Aman efendim, yani ömür dediğiniz nedir ki? Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçip gider zaten.
Necmi Baba! Necmi Baba öldü! Öldürdünüz Necmi Baba'yı! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Necmi Baba öldü! Ne? Tutun lan, yakalayın şunları!
Ya gerçek aşksan?